Herkese merhaba arkadaşlar, Aksiyoncu İş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda Esendal yok. O yüzden e, ikiyiz ama yine de o kanalımızda var. Yani buradan selam olsun ona. Evet arkadaşlar, e, dağdayız bugün. E, doğa videosunun birinci bölümünü çekeceğiz.
Evet. Gördüğünüz gibi daha yeni, hemen şurası e, mahalleye bağlanıyor. Daha yeni geldik.
Evet, buradan başlayalım dedik.
Aynen buradan başlayalım dedik. Şimdi videomuza başlayalım. Doğaya, do- doğaya doğru yürü, yürümeye geçelim. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Hemen hemen daha yeni ayrıldık. Dağa doğru çıkıyoruz. Maalesef uzun zamandır bazı sebeplerden dolayı doğa videosu çekemedik. Aslında bugün de çekmeyecektik.
Videoda yükleyemedik arkadaşlar.
Aynen maalesef.
Bir sıkıntı oldu YouTube'da. Yani herkes de olmayabilir ama e, yani bizim YouTube'umuzda bir sorun oluştu.
Aynen maalesef.
Yüklenmedi videolar, bir şeyler oldu. Yani bugün yükledik arkadaşlar. Yani yükleyeceğiz.
Evet.
Dün de yükledik bir köpek maması videosu. E, ama patlayıcı deneyleri videomuz tam olmadı. Onu da ayarlayacağız.
Aynen onu da ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hava mis gibi.
Davrazlarını da göster biraz.
Aynen.
Biraz.
Şöyle netleyelim, zoom yapalım. Bulanık gözüküyor olabilir.
Aynen, biraz güneş var çünkü.
Kusura bakmayın. Gibi mükemmel bir hava var. Çok güzel.
Isparta'nın en güzel üç dağı derseniz arkadaşlar.
Biri Davraz'da.
Biri Davraz, ikincisi Akdağ. Yani üçüncüsü de normal bizim dağımız olabilir. Çünkü zirvesi çok güzel arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Buralar arkadaşlar çok güzel. Yani Davraz'dan daha çok seviyorum ben burayı.
Aynen.
Yani
Davraz'da yine kayak yapmak için daha iyi ortam ama burada gezmesi daha hoş.
gezmesi daha hoş hem. Aynen. Gördüğünüz gibi doğayı kirletmişler.
Kaymazsın. Aynen.
Doğaya saygılı davranalım. Ama siz onları şey yapmayın. Es geçin siz onları. Siz bu güzelliğe bakın.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi efsane bir e, görüntü.
Çok güzel.
Şu ağaçların şeyine bakın. Bir çarşının ortasında pervaneyle serinlemek var. Bir de burada normal doğanın doğanın ağacının gölgesinde dinlenmek var.
Gölgesiyle.
Yani çok doğal. Her şey çok doğal. Bakın yine kirletmişler.
Arkadaşlar yalan olmasın ağaçlar. Yani tam yanlış yapmayalım ama yani yanlışımız olmasın.
Aynen.
Tam emin değiliz ondan. Neyse devam edelim. Şunlar da bildiğiniz zaten şey meşe palamudu ağaçları.
Aynen çalılar. Keçiler de yemiş bunları. O yüzden otları az. Gördüğünüz gibi çok güzel filmlerdeki gibi yani güzel yerlerden geçiyoruz.
Ha pardon arkadaşlar, bu mu karaçam? Valla şu an beynim allak bullak oldu.
Bu sedir de herhalde.
Hepsi şey oldu. Bu sedir olabilir.
Aynen bakın yine kırmışlar.
Bunlar sedir. Şunlar olanlar.
Şu sarı çam arkadaşlar.
Aynen.
Şu kozalaksız olan sarı çam büyük ihtimalle.
Evet, gördüğünüz gibi bu küçük tepenin zirvesine vardık.
Arkadaşlar zaten sarı çamı anlamanız için tek bir yol var. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar size göstereyim. Şöyle bir tane alalım bakın arkadaşlar. Arkadaşlar fark ederseniz bu biraz sarı zaten. Gördüğünüz gibi şöyle.
Aynen, oradan anlayabilirsiniz.
Bu buna bakarsanız zaten bunun kurumuş otları oluyor arkadaşlar. Ya da kozalakları oluyor. Buradan çıkarabiliyorsunuz zaten. Devam edelim arkadaşlar yolumuza.
Aynen. Arkadaşlar buranın bu arada küçük bir tepeye doğru tırmandık. Biz oranın zirvesine geldik. Yani dü- düzlüğüne geldik. Gördüğünüz gibi orada da bir tane şöyle zirve var. Arkadaşlar bu videoyu ee, şey yapacağız. O zirveye çıkacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Aynen bir yirmi like gelir.
O tarafa çok gitmeyelim arkadaşlar. Biraz şuradan devam edelim yolumuza.
Ha, biz kendi dağımızı gösterelim biraz.
Aynen arkadaşlar şöyle maalesef.
Bu video yirmi like gelirse arkadaşlar zirveye tırmanacağız.
Aynen zirveye tırmanacağız sizin için.
Bakalım. Daha önce hiç tırmanmadık.
Aynen, daha önce hiç tırmanmadık. Ufak tefek bir yakınlarımız tırmanmıştı. Çok güzel falan diyorlardı.
Evet. Şuradaki taşlıklara tırmandık. Şu boşluktaki taşlıklara tırmandık. Şuradaki elimde görebiliyorsanız. Şuradaki. Oradaki taşlıklara tırmandık ama zirveye daha hiç çıkmadık. Yakınlarımız söylüyor. Çok güzel piknik yapılıyor.
Aynen. Biz de inanıyoruz, bakalım göreceğiz zirve nasıl.
Aynen. Bir on beş like yirmi like gelirse arkadaşlar çıkacağız.
on beş yirmi like, on beş yirmi kişi için. Ee, evet.
Dağda da yine birileri var.
Yine herkes tabii kafa dağıtmak için yani.
Hava da çok güzel arkadaşlar.
Aynen. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yani Isparta'nın kışın olabilecek en güzel havalarını yaşıyoruz.
Aynen. Şu anda üstümde de çok kalın şeyler var ve üst, önümü açayım bakayım bir. Yani gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu havada bile kısa kollu giyiyoruz. Yani Isparta arkadaşlar, burası Antalya değil ya.
Aynen. Şu anda çok sıcak. Ben de susadım. Çok güzel.
Evet, hava mükemmel arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi devam ediyoruz.
Güneş de çok yüksek bir şekilde alnımıza vuruyor.
Woo! Köpekleri de getirecektik. Onlarla artık zirveye falan çıkarız arkadaşlar.
Aynen.
Tam söz vermeyelim. Tabii on beş like atarsanız.
Evet.
beş yirmi like gelirse çıkacağız. Arkadaşlar buralar çok güzel. Zaten çoğu yer dümdüz. Tam piknik yapılacak yer.
Evet.
Arkadaşlar kurun şuraya e, şeyinizi, semaverinizi.
Çadırınızı.
Şuraya bir çadır ya da e, masa örtüsü atın. Şey, masa örtüsü olabilir. Evet arkadaşlar. E, sonra buraya e, sucuk mucuk götürürsünüz. Şurada bir tane kısa bir ateş yaparsınız. Telle hop mis gibi.
Aynen.
Şuraya da davrazlarına şöyle şöyle manzarayla şöyle mis gibi manzarayla şöyle mis gibi sucuk. Çok güzel olur yani.
Yani.
Devam edelim arkadaşlar yolumuza.
Aynen. Ee, evet. İşte Doğa var. Doğa var. Çok ağaçlar var. Güzel var. Çok aynen.
Aynen, şu çok çalı çok güzel mesela.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Aa, bak arkadaşlar.
Aynen, komşunun köpeği gelmiş.
Demişler buradan.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir doğa harikası bir yer. Yani şehirden çok daha iyi. Ter, hava tertemiz. Çok güzel bir hava da var. Hiç de sıcak değil. Gölge oluyor olabilir ama şu anda hiç sıcak değil.
Çalılar da var arkadaşlar. Bunları çobanlar kesiyor. Bence ağaçlarda durmaları daha iyi çünkü yiyebilir zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Biz biraz daha tırmanıp ineceğiz. Ee, bugünlük bu kadardı. Evet, Tuna'yla birlikteyiz. Ee, ne yapalım? Hoşça kalın diyelim. Bay bay.